Merhaba arkadaşlar. Bu dersteki konumuz ısıl denge. Aslında bir nevi ısı alışverişi diyebiliriz. Maddeler arkadaşlar kendi aralarında ısı alışverişi gerçekleştirir. Burada arkadaşlar ısı alışverişinin maddelerin sıcaklık farkından kaynaklandığını bilmeliyiz. Şurada bakıyorum arkadaşlar. Bir X maddesi var elimde, bir de Y maddesi var. Isıca yalıtılmış bir ortama bunları ben koydum. Bunları birbirlerine yakınlaştırdığımda ne yapıyor? Birbirinde ısı transferi yapıyor arkadaşlar. Bakın sıcaklık transferi değil, ısı transferi. Eğer benim X maddemin sıcaklığı T bir, Y maddemin sıcaklığı T iki ise, sıcaklıklar birbirinden farklıysa ne olacaktır? Sıcak olandan soğuk olana doğru ısı akışı, yani enerji akışı olacaktır diyebiliriz arkadaşlar. Örneğin bu otuz derece olsun, bu da yirmi derece olsun. Hangisi daha sıcak arkadaşlar? X maddesi daha sıcak. O zaman X maddesinden Y maddesine ne olacaktır? Enerji transferi olacaktır arkadaşlar. Bu durumu grafiğe dökersek yandaki gibi olacaktır. Bakıyorum arkadaşlar, T birim otuz dereceydi. T ikim yirmi dereceydi. Bunlar ne yapacaktır arkadaşlar? Isı akışı X'den Y'ye olduğu için X enerjisinin bir kısmını neye veriyor arkadaşlar? Y cismine veriyor. Doğal olarak sıcaklığı düşüyor. Buradaki Y maddesinin de sıcaklığı artıyor. Niye? Çünkü X'ten ısı alıyor. Doğal olarak sıcaklığı arttırıyor. Ve bir noktaya kadar arkadaşlar bu böyle devam ediyor. O nokta neresi? Denge sıcaklığına geldikleri nokta. Mesela burası da yirmi üç derece olsun. Buradaki denge sıcaklığı yirmi üç derece ise şundan bahsedebilir miyiz? X ile Y kesinlikle aynı maddeler değil. Ya da bunların ısı sığaları farklı. Niye böyle bir şey söyledim? Arkadaşlar ısı sığaları aynı olmuş olsaydı burası yirmi üç değil yirmi beş olurdu. Neden? Bu ikisinin, yani otuz ile yirminin aritmetik ortalaması tam olarak ortası yani nedir? yirmi beş derecedir. Eğer tam olarak ortada buluşuyorlarsa bunların M çarpı C'leri yani ısı sığaları aynı demektir. yirmi üç bulduğumuza göre ısı sığaları farklı. O zaman bunlar farklı madde olabilir, farklı kütlelerde olabilir. Bunun yorumu sorunun şekline bağlı. Bizim için önemli olan nokta şu an ne? Buradaki sıcaklık denge noktasına ulaştıktan sonra sıcaklık grafiği hep ne olacaktır arkadaşlar? Sabit olarak ilerleyecektir diyebiliriz.
Maddelerin ısılarının yani enerjilerinin diyelim burada düşük ya da yüksek olması ısı akışını etkilemez. Birinin enerjisi çok fazla olabilir. Ötekinin enerjisi çok az olabilir. Sıcaklıkları eşitse enerji burada herhangi bir önemli nokta oluşturmuyor. Enerji bir unsur değil bizim için. Sıcaklık bizim için önemli olan unsur. Isı alışverişinde ısı akışının yönü daima sıcaklığı yüksek olandan sıcaklığı düşük olana doğrudur arkadaşlar. Bunun altını çok fazla çizdim. Hala da çizmeye devam ediyorum. Çok önemli bir nokta arkadaşlar bu kısım. Isı alışverişi maddeler ısıl dengeye sıcaklıkları eşit oluncaya kadar yani ulaşana kadar ne yapıyor arkadaşlar? Devam ediyor. Ne zaman ki burada denge oluştu, yani X maddesiyle Y maddesinin sıcaklıkları birbirine eşit oldu. O anda ısı alışverişi ne yapılıyor arkadaşlar? Duruyor, kesiliyor. Buraya bakalım arkadaşlar. Bizim burada ısıl dengede yani ısı alışverişinde temel alacağımız nokta şu. Elimizde ne vardı? X ve Y cismi vardı. X otuz dereceydi, Y yirmi dereceydi. Burada arkadaşlar enerji olarak düşünecek olursak bunu hangisi enerji veriyor? X Y'ye enerji veriyor. Neden? Çünkü X daha sıcak. Burada X'in Y'ye verdiği enerji Y'nin X'ten aldığı enerjiye eşit. Bu yüzden alınan ısı enerjisi verilen ısı enerjisine eşit olmak zorunda. Ben Q eşittir M C delta T formülünü biliyorum zaten. Kerr-Macit formülü. Kütle, ısı sığası ve delta T. Pardon, kütle, öz ısı ve delta T yani sıcaklık değişimi. Burada birinci madde için yani X için M bir C bir delta biri yazdım. Eşit olması lazım Y maddesindeki neye arkadaşlar? Q eşittir M C delta T formülüne. Alınan ısı verilen ısıya eşit olursa arkadaşlar ne oluyor? T bir, T denge ve T iki sıralaması ortaya çıkıyor. Yani şunu diyebilir miyiz? Eğer benim sıcaklığım otuz derece ise X'in, Y'nin sıcaklığı da yirmi derece ise hemen yazalım buraya. O zaman denge sıcaklığı mutlaka bu ikisinin arasında olması şarttır arkadaşlar. Başka bir değer alamaz. Örneğin denge sıcaklığı otuz olamaz arkadaşlar. Bu durumda delta T bir ve delta T iki'de denklemde yerine yazdığımızda şu şekilde bir karşılık buluyoruz arkadaşlar. Benim denge sıcaklığım eşit olmalı Birincinin ısı enerjisi Q bir, ikincinin ısı enerjisi Q iki. Eğer ikiden fazla madde varsa onları da yan yana yazabiliriz. Bölü M C, M C. M C'ler neydi arkadaşlar? Isı sığalarıydı. Yani ısı sığası bir, ısı sığası iki diyebiliriz. Yani burada ne yaptık? Isı enerjilerinin toplamlarını ısı sığalarının toplamlarına böldük. Bu bölme sonucunda neyi bulduk arkadaşlar? Bu maddenin denge sıcaklığını bulduk diyebiliriz. Bu derste arkadaşlar ısıl dengeyi ve ısı alışverişini işledik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.